Merhaba arkadaşlar, ben Murat Manduz. Siemens N X'e hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, Siemens N X'e ilk başladığımız zaman arkadaşlar, önce şunu kapatalım. Buradan File menüsü, Home, Tools, araç çubuklarımız mevcuttur. New menüsünden buradan yeni bir sayfa açabiliyoruz. Buradan Part ortamı, montaj ortamı, saç metal ortamı ve borulama gibi sistemler burada mevcuttur. Burada Drawing menüsünde teknik resim ortamına giriş yapıyoruz. Ve burada teknik resim kullanmış olduğumuz kağıt görünümüne göre buradan ayarlayıp N X'in Drawing menüsüne giriş yapabiliyoruz. Simulation bölümünden arkadaşlar şu şekilde N X'in versiyonları ve eklentileri mevcuttur. Bu şekilde arkadaşlar New menüsünde kullanacağımız part ortamı, assembly ortamı, sheet metal veya da surface yüzey modelleme ile ilgili bilgileri bulabilmektesiniz. Open bölümünde arkadaşlar açmak istediğiniz dosyayı buradan P R T N X'in uzantısı olarak açabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ortak uzantı dosyaları olan Step, Parasolid, e, I G S ve benzeri ortak uzantı dosyalarını bu şekilde buradan bulup açıp N X'e dahil edebiliyorsunuz. Bunlar ise arkadaşlar, e, montajın veya da Customize Default'ın, e, N X ile ilgili ayar, ayarların olduğu bölümler bu bölümde mevcuttur. Bu bölümler arkadaşlar bir sonraki videolarımızda ayarlarla ilgili bunları göstermiş olacağız arkadaşlar. Sadece görünümlerle ilgili bu bilgileri, e, vermemiz bu videomuzda yeterli olacaktır. Bir sonraki videolarımızda N X'in ayarlarını nasıl yapılıp yapılmayacağına dair arkadaşlar bu bilgileri size aktarmış olacağım. Şimdi şuradan arkadaşlar N X'in, e, bunlar online ortama giriş yapabilmek için internet aracıyla giriş yapmış olduğunuz veyahut da, e, arama çubukları. Şimdi arkadaşlar şuradan tekrardan buna gelelim. Yeni bir sayfa açtığımız zaman öncelikle buradan bunu vermeden önce arkadaşlar File bölümünden şuraya geliyoruz arkadaşlar. Inter, e, User Interface, Visualization, Visualization Performance ve benzeri bu şu, şuradaki araç çubukları arkadaşlar. Bunlar N X'in ayarlar menüsüdür. Bunları dediğim gibi bir sonraki videolarda gerekli N X ayarlarını yapmış olacağız. Önce New bölümüne giriş yaptığımız zaman buradan model görünümünü açıyoruz. Model görünümünü açtıktan sonra şimdi buradan arkadaşlar Home bölümü, Assembly, Surface, Analysis ve benzeri burada menü araç çubuklarımız bulunmaktadır. Buraya sağ tıklayıp arkadaşlar istediğiniz özellikte hangisini seçmek isterseniz örnek Structure Welding sekmesini buna şu şekilde ekleyip Şuradan arkadaşlar kaybedebilirsiniz. Kullan, kullanmadığınız menülere göre bunları değiştirebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar önce ilk baştaki araç çubuğumuz arkadaşlar Assembly Navigation. Şurada montaj halindeki dosyalarımız arkadaşlar, partlarımız şuraya sıralanır. Şurası arkadaşlar bizim unsur ağacımızdır aslında. Şu noktalar ya da e, montajımızın e, montajımızın arkadaşlar montaj, e, çakışıklık, e, eş merkezi ve benzeri detayların sunulduğu bölümdür burası. Şurası arkadaşlar bir parça tasarım işlemi gerçekleştir, gerçekleştirilirken şu bölüm bizim unsur ağacımız olacaktır. Şurası arkadaşlar, şu bölüm arkadaşlar size bu şekilde şu an e, Risk Exam, Example bölümünden arkadaşlar şurada standart değerlerine göre standart ürünleri bu şekilde bulabilirsiniz. Bunu bu şekilde yukarı çektiğimiz zaman ve arkadaşlar Search bölümünü kapatıp Member Select bölümünden vidalar olsun arkadaşlar, rulmanlar olsun gibi, somunlar olsun gibi bölümleri standart eleman parçalarını arkadaşlar burada bulabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar dediğim gibi bunlarla bir işimiz yok bizim. Şurada arkadaşlar e, önceki çalışmalarımızda yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili görselleri veya da dataları bize sunmaktadır. Şurası arkadaşlar bizim için önemli. Rule Default bölümüne giriş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki bölümde sizin rolünüz şu an e, şu şekilde detaylı bir bölüme sahip değildir. Role taş, taş dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar unsur ağacındaki bölümler bu şekilde değiş, değişikliğe neden olmaktadır. Content bölümüne gittiğimiz zaman arkadaşlar Layout bölümünü bu şekilde seçe, seçmiş olursak arkadaşlar şöyle seçelim. Şuradan öncelikle Default bölümünü seçelim arkadaşlar. Default'u seçtikten sonra şimdi tekrardan buradan e, şu Content bölümüne giriş yapıyoruz arkadaşlar ve bunu Layout olarak seçelim. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar sizdekiler küçüktür arkadaşlar. Bunu arkadaşlar Advanced olarak şu şekilde Advanced olarak ayarlayın bunu. Bu şekilde unsur ağacındaki bütün detayları bu şekilde görebilirsiniz. Şu şekilde de görmüş olduğunuz gibi bu, bu detayları görmeniz açısından. Şimdi arkadaşlar şuradaki bölümümüzde menü e, parçalarla ilgili e, tasarlayacağımız parçalarla ilgili gibi detayları bu bölümde bulabileceksiniz. Ve burada arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz menüdeki bütün komutlar şuradan menüden şu şekilde bütün komutları buradan görebilirsiniz arkadaşlar.
Şu arkadaşlar No Selection Filter, e, bunlar şimdi parça üzerinde göstermemiz daha kolay olacaktır. Örneğin Home bölümünden bir sketch açacak olursak şu şekilde. Şimdi şöyle bir şey, öncelikle şöyle bir şey çizelim. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir şey çizelim. Şöyle olsun. Ve şu şekilde bir profilimiz olsun arkadaşlar. Finish Sketch dedikten sonra Sketch'ten çıkıyoruz. Şimdi buradan Curve dediğimiz zaman sadece eğrileri görmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün çizgileri görmektedir. Çünkü curve yani çizgi. Point dersek arkadaşlar sadece buradaki noktaları görecek. Şu an burada herhangi bir nokta olmadığı için arkadaşlar bunları görmeyecektir. No Selection Filter dediğiniz zaman arkadaşlar bütün datumdaki kontrol değerlerine göre arkadaşlar çizgilerin hepsini seçmiş olacaktır. Entire Assembly bölümünde ise arkadaşlar şurada e, assembly ile ilgili e, detaylar mevcuttur burada. Şimdi burada yapacağımız işlemlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi buradan göreceksiniz ki Infer Curves aktifken arkadaşlar bütün çizgileri seçer. Single Curve aktif olduğu zaman arkadaşlar teker teker çizgileri seçecektir. Yani belirli seçimlere göre bunları seçmiş olacaktır. Connect Curve olursa arkadaşlar şu şekilde bir seçim yapacak olursak bu çizginin hat değerlerine göre bunu extrude edebiliriz veyahut da revolve veyahut da gibi diğer, diğer parametrelere göre bunları entegre edebiliyoruz. Şuradan arkadaşlar tekrardan extrude bölümüne giriyoruz. Şimdi Entire Curves dediğimiz zaman arkadaşlar bütün parçaların olduğu bölümleri seçmiş olacaktır buradan ve OK diyoruz arkadaşlar ve katılaştırma işlemimizi bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar diğer önemli etkenlerden bir tanesi şuradaki şu sekmelerdeki eklentilerinizin açık olması çok önemli bir konudur. Bunların açık tutmanızı rica ediyorum. Çünkü şurada bir koordinat sistemi gerçekleştirirken ve veyahut da şu şekilde buradan curve menüsünden line'ı seçersek bu üç boyutlu line'dır bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna göre arkadaşlar endpoint'e göre burayı, burayı seçiyor. Endpoint menüsü aktif olmaz iken şuradaki noktayı seçmeyecekler arkadaşlar. Endpoint aktif olduğu zaman o bölgedeki noktaları şu şekilde seçmiş olacaktır. Noktadaki koordinat değerlerine göre endpoint'i bu bölgeye uygulamış olacaklar arkadaşlar. Bu, bu çiz, e, seçmiş olduğumuz çizgi arkadaşlar üç boyutlu bir çizim sekmesine sahiptir. Burada da aynı şekilde arkadaşlar daire komutu örnek olarak şimdi şöyle bir şey yapacak olursak şu dairemizin şu çizgisine geldiğimiz zaman arkadaşlar dairenin merkezini bulabiliyoruz. Eğer bu aktif olmaz iken arkadaşlar şu şekilde dairenin merkezini bulamıyoruz. Bunun aktif olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde aktif olursa, burada da görüldüğü gibi şu şekilde aktif olursa bu dairemizin merkezini bu şekilde bulabiliyoruz. Tekrardan tekrardan arkadaşlar şuradan daire komutumuzu seçelim. Gördüğünüz gibi çizi, e, dairenin kenar üzerine hareket ettiğimiz zaman arkadaşlar merkez noktasını mavi işaret olarak belirtiyor zaten. Bu detayı buradan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şuradan arkadaşlar burası touch bölümüdür. Şuradan e, zoom edeceğiniz kısımları bu şekilde yakınlaştırıp veya da uzaklaştırma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şurası arkadaşlar normalde mouse'un orta tekerleğini basılı tutup rotate edebiliyorsunuz. Ama burada eklenti olarak rotate'i şu şekilde vermişler arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle yapalım. Fit dediğimiz zaman parça nerede olursa olsun arkadaşlar şuna tıkladığımız zaman, fit ettiğimiz zaman parçayı ön düzlemimize getirir. Yani diyelim ki bir parçanız e, N X versiyonu içerisinde arkadaşlar sistem içerisinde kayboldu. Bunu geri çağırmak için şuradaki fit seçeneğini kullanarak arkadaşlar bunu getirebilirsiniz. Şuradaki menümüz arkadaşlar trimetrik veya da izometrik ya da ön görünüş, sol görünüş, sağ görünüş gibi bölümleri aktif edip bu şekilde devam edebilirsiniz. Ya da arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Mouse'unuzun tekerlek bölümünde arkadaşlar örnek olarak göstermek istediğiniz veya da belirtmek istediğiniz yöne göre arkadaşlar örneğin bu yönü esas alıp ve şu şekilde mouse'un sağ tuşuna basıp arkadaşlar şu şekilde snap deyip seçeneği F P ile ya da bu şekilde bunu alabiliyorsunuz. Şu şekilde bu konumu direkt dik bir konuma getirmektedir. Şuradaki menümüz arkadaşlar bu şu anki <clears throat> Shaded with Edge, Edge seçenekleri aktifken şuradaki çizgi noktalarını gösterir. Shaded komutu aktifken arkadaşlar, arkadaşlar çizginin form değerlerini gösterme, göstermez. Şuradaki arkadaşlar değerimiz parametrik, izoparametrik görünümlere dahil olacak şekilde ya da şu şekilde arkadaşlar SOLİDWORKS programı ya da diğer CATIA gibi programlarda olduğu gibi bu menüleri bu şekilde buradan gö e, gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki menümüz ise arkadaşlar Show, Hide veya da gizleme, gösterme veya da diğer ekleri göster, gizle seçenekleri şu şekilde mevcuttur arkadaşlar. Örneğin şuradaki parçalarımızı bunu seçecek olursak şimdi Extrude bölümü aktif iken arkadaşlar None komutu aktifti ve bunu bu şekilde biz onaylamıştık. Şimdi buradan arkadaşlar Solid Body dediğimiz zaman arkadaşlar sadece body'leri görecektir. Gördüğünüz gibi sadece body'leri görüyor. Bunlar yüzey menüleri olduğu için sadece body'leri görüyor. Şu bölümdeyken şimdi tekrardan E S C komutuna basıp buradan çıkış yaptığımız zaman şuradaki görünümü bu şekilde görebilirsiniz. Solid Body seçtiğiniz zaman bu body'yi seçecektir. Ve buradan arkadaşlar şunu Show End veya da Hide edebilirsiniz. Şimdi bunu hide etmek istersek şurada görmüş olduğunuz gibi şuradaki body'leri Solid Body dersek arkadaşlar bütün body'leri şu şekilde gizler. Açtığım zaman bütün body'leri bu şekilde açar. Sheet Body dediğim zaman arkadaşlar açma veya da gösterme menüleri aktif. İki tane katı gövdemiz vardı arkadaşlar. İki tane de yüzey modelleme parçamız vardı. Bu şekilde aktif veya da pasif duruma getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar dilerim.